Merhaba arkadaşlar, Bombom Yolu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Psikopat Seneryolar oyununu oynayacağız. Bölüm birdeyiz. Karşınızdayım arkadaşlar. Ve oyuna başlayalım. Büyüme devam et, devam et.
Hey, can you spare some
Ya orada şey yazıyordu. Adam biri sana tek bakmakta gibi şey. Şimdi ona bir şişe fırlatalım. Bir. Marketten paralarımı bir iki adam öldürüyor. Dost canlısı gözükmüyorlar. Devam et. İki tane serseri kılıklı adam var.
How about giving us the keys to your car?
Silahımla tanıştırayım ben onları bir. Magnum Pistol. Desert Eagle. Kaybol git lan. Yol üzerine yapman dersini verme zamanı. Şimdi arkadaşlar silah seçeceğiz, öyle vuracağız. Şimdi bir tane silahçıdan silah alıyoruz. Bakalım hangi silah? Hangi silah? Silah seç. Sniper'la indirelim bir lahmacuncu abiyi. Açık tabut kapalı. Açık. Kira ödemiyormuşuz. Her seferinde sorup duruyormuş. Görünmeden geçemeyecekmişiz. Yine paran yokmuş. Havasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak için şimdi sessiz kalacakmışız. Bu bizim ev sahibiymiş. Ev sahibine bak. Ofis gibi yerde. Abi. Bir süre sonra.
Hey, Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you what you got.
Arayan Metin ne zaman işi bitse hepsini aradık. Kesin beni başı beladan istiyor. Öğrenmek için kahvehaneye gitmelisin.
Take a Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Mehtap.
This guy knows where she is.
Mehtap. Ajdar.
And he's out back.
Şimdi Ajdar'ın yanına gidip Mehtap'ın yerini öğrenme vakti arkadaşlar.
Go beat her out of it. And then go get her. The pay's five grand. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Oyunun amacı da bu. Bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu bilir. Ondan bilginin ne şekilde olursa olsun almalısın. Yalnız çok sert davranmaya onu öldüreyim deme. Tamam. Beni yorma, kadın nereye söyle. Hemen söyle.
I'm not telling you.
Bir şamar. Yüz yumruk.
You hit like a
Ufak baş ağrısı yapan yumruklar. Tekrar sormak istemiyorum. Okey okey.
Okay, okay, I tell you. Take the address out of my jumper.
Sorgulama başarılı. Bu kadar yeterli, gidelim. İcabına bak. Çak ona bir yumruk. Onu biraz serinletelim mi? Bir yumruk çak. Bu adam verdiği açız Mehtap'ın nerede olduğunu. Sen doğruca dürbün tüfeği al, ağaca çık. Çizelim. Üzerine doğru saldır. Mehtap'ın nerede olduğunu sor.
She's in that room over there.
Tabancayla dalacağım onu artık.
Meto neredesin? Aa Meto. Uyuyor. Meto bulduğum kavuşumuzu ben diyor. Bu odanı açıp uzaklaşmışsın, garaja kaçmak için olabilirsin belki. Mehtap. Anahtarı bulmam lazım. Mehtap arabada sığsın. Ben anahtarı bulayım. Sonra Mehtap hallederiz. Ne yaptı lan o?
We have an intruder.
Adana. Mehtap'ı soku dışarı. Sağdaki mi? Pilot mu arkadaki mi? Onu seçeceğiz şimdi arkadaşlar. Sniper'la ikisinden birini vuracağım. dört mermilik dört atımlık mermi var sadece. Pilotu, pilot lan! Pilotu öldürecektim. Ha tamam. Şimdi adamdan motor çalacağız arkadaşlar. Mahalle ortasını sıkma be. Onu içeri taşısam çok iyi olacak galiba. O hala kendine gelmiş değil. Yarına kadar senin yapabileceğin fazla bir şey yok. Silahı temizle, git biraz uyu, sonraki günlere hazır ol. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bunun ikinci videosunu da çekeceğim. Hoşça kalın.